Herkese selamlar. Bugün sizinle bizzat kendim hazırladım ve kendim seslendirdiğim Buram Buram Matematik adlı dergimizi görme engelli kardeşlerimiz için seslendireceğim. Hep birlikte bu derginin içinde neler olduğuna bakacağız. İçindekilere bakmak istersek, içinde Gauss'un hayatı, ondan sonra Cahit Arf'ın hayatı, ondan sonra Matematik Günlük Hayatta Nerede adlı kendi yazım, ondan sonra komik karikatürler, matematikli fıkralar, zeka sorularımız ve en sonunda kendi başıma hazırladığım matematikli bulmaca. O zaman dilerseniz başlayalım. Carl Friedrich Gauss. Gauss, Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'na bağlı olan Braunschweig, Lüneburg Dükalığındaki Braunschweig kentinde Dorothea Gauss ve Gebhard Dietrich çiftinin tek çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası az eğitimli bir taş ve duvar ustasıydı. Annesinin ise okuma yazması yoktu. Ama kendisi o kadar zekiydi ki 3 yaşındayken babasının kağıtta yaptığı hesaplamaları kafasından düzeltiyormuş. Ayrıca bu bilginin doğruluğu tartışmalı ama başka bir hikayeye göre Gauss'un ilkokul öğretmeni Büttner öğrencilerini oyalamak için birden 100'e kadar olan sayıları toplamalarını isteyince Gauss cevabı sınıftaki bütün öğrencilerden önce ve hızlıca bularak hem öğretmenini hem de asistanını Martin Bertels'i hayrete düşürdü. Küçük Gauss sayı listesinin iki zıt ucundan birer sayı alıp topladığında hep aynı sonucun çıktığını fark etmişti. Yani 1 ile 100'ü aldı 101, 2 ile 99'u aldı 101, 3 ile 98 aldı 101 diyerek diyerek 50 ve 51 bulup 101 buldu. Böylece birden 100'e kadar olan sayıların toplamı 50 çarpı 101'den 5050 oluyordu ve kendisinin bu yaptığı formüle de Gauss formülü denmekte günümüzde. Gauss ilk evliliğini 1805 yılında Johanna Ostroff ile yaptı. Bu evlilikten Joseph adında bir oğlu ve Wilhelmine adında bir kızı oldu. 1809'da Louise adını verdikleri 3. çocuğun doğumu sırasında eşi maalesef ki öldü. Kızı Louise'in 1 yaşında ölümünden kısa süre sonra da 1810'da karısının arkadaşı Minna Waldeck ile evlendi. Bu evlilikten de 3 çocuğu oldu. Eugen, Wilhelm ve Therese. İkinci eşi Minna da 1831'de hastalıktan ölünce Gauss'a ölümüne kadar kızı baktı. Therese yani. Eugen ve Wilhelm de Amerika'nın Missouri eyaletine yerleştiler. Gauss da 23 Şubat 1855 tarihinde Göttingen, Almanya'da 78 yaşında hayatını kaybetti ve kendisi Albany Friedhof'a gömüldü. Beyni araştırma için muhafaza edildi ve bugün hala Göttingen Üniversitesi'nin tıp fakültesinde formalin içinde korunmaktadır. Bir yandan da geldik Cahit Arf'a. Türk matematikçilerimizin en özellerinden. Cahit Arf ilkokulu o yıllarda Sultaniye adı verilen lisenin ilk kısmında okumuş, daha 5. sınıftayken tanıştığı genç bir öğretmen onun matematikle ilgilenmesini sağlamıştır. Lisenin orta kısmına geldiğinde artık okul arkadaşlarının çözemediği matematik sorularını çözen Cahit Arf'ın bu yeteneği ailesi hocaların ilgisini çekmiş ve Paris'teki Saint Louis Lisesi'nde okumak üzere ailesi tarafından Fransa'ya gönderilmiştir. Ve bilirsiniz ki kendisi 10 liramızın üstünde yer almakta.
Arf değişmeziyle. 3 yıllık lise tahsilini 2 yılda bitirip Türkiye'ye geri dönen Cahit Arf, o sıralarda Türk hükümeti tarafından yüksek öğrenim görmek üzere sınavla Avrupa'ya gönderilecek aday öğrenciler arasına alınmıştır. Yüksek öğrenimi Fransa'da École Normale Supérieure de 1932'de tamamlamıştır. Bir süre Galatasaray Lisesi'nde matematik öğretmenliği yaptıktan sonra İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'nde doçent adayı olarak çalışmıştır. Doktorasını yapmak için Almanya'ya gitmiş, 1838 yılında Göttingen Üniversitesi'nde doktorasını bitirmiştir. Cahit Arf Türkiye'ye döndüğünde İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'nde profesör ve ordinarius profesörlüğünü yükseldi ve 1962 yılına kadar çalıştı. Daha sonra Robert Koleji'nde matematik dersleri vermeye başladı. 1964 yılında Türkiye Bilimsel ve Teknik Araştırma Kurumu ilk Bilim Kurulu Başkanı oldu. Yani TÜBİTAK'ın ilk Bilim Kurulu Başkanı. Daha sonra gittiği ABD'de araştırma ve incelemelerde bulundu. Kaliforniya Üniversitesi'nde konuk öğretim üyesi olarak görev yaptı. Türkiye'de yaşamak istemesi üzerine de kendi isteğiyle 1967 yılında Türkiye'ye döndü. Türkiye'ye geri döndükten sonra ODTÜ'de göreve başladı ve 1980 yılında emekli oldu. Emekliye ayrıldıktan sonra TÜBİTAK'ın kurulmasına çok emeği geçti ve TÜBİTAK'a bağlı Gebze Araştırma Merkezi'nde görev aldı. 1983-89 yılları arasında Türk Matematik Derneği'nin başkanlığını yaptı. Arf, İnönü Armağanı'nı ve TÜBİTAK Bilim Ödülünü kazandı. Bu ödülü alırken yaptığı konuşmada da bilim insanının amacı anlamaktır ama büyük harflerle anlamaktır sözüyle kendine göre bilim insanını açıklamıştır. Onuruna yapılan cebir ve sayılar teorisi üzerine uluslararası bir sempozyum 1990'da 3 ila 7 Eylül tarihleri arasında Silivri'de gerçekleştirilmiştir. Ve kendisinin çok da sevdiğim bir sözü vardır. Matematik esas olarak sabır olayıdır. Belleyerek değil, keşfederek anlamak gerekir. Ve kendisi 26 Aralık 1997 tarihinde ağır bir kalp hastalığı nedeniyle maalesef ki vefat etmiştir. Şimdi o zaman sıra geldi matematik günlük hayatımızda nerede ve ne görev yapıyor adlı yazıma. Şahsen ben matematiği sevdiğim için belki biraz objektif olamayabilirim. Ama okumak sizlerle paylaşmak isterim. Ah bu matematik. Okul hayatımızın neredeyse her yerinde olan 1, 2, 3, 4 gibi basit sayılarla başlayıp sonra lise dönemine geldiğimizde artık sorularında sayıyı dahi göremediğimiz ders ya da araç diyebiliriz. Okulda gördüğümüz doğru ve hayatımızın çoğu da okulda geçiyor. O yüzden aslında matematiği sadece çoğu zaman okulda gördüğümüzü düşünüyoruz. Ama sizce öyle mi? Bence değil. Gelin bakalım. Okulda öğrenci kafasında illa düşünüyoruzdur. Ya ben bunları niye görüyorum arkadaş? Bunlar benim neyime işe yarayacak diye. Çünkü biz öğrencilerin çoğu okulu ve özellikle matematiği zorunlu olarak gördüğümüz için hiç bu derste eğlenen ya da en azından nötr kalmayı başarabilen profilde öğrenci bulmak neredeyse imkansız. Hele bir de kafa yapımızda sanırım bu kuşakta çıkarcılık var. Sürekli kafada ne işime yarayacak benim bu bilgi. Aslında bu her nesilde var. Bizim nesilde de var. Nedense hep matematiğe denk geliyor. Ama aslında belki de derslerin en önemlisi matematik. Çünkü matematik bir bilim dili gibi düşünmemiz gerek.
Hani coğrafyanın temeli öyle, tarihin temeli öyle. Hepsi matematikten geçiyor. Matematik olmasaydı bu gördüğüm bütün araçlar, bilgisayar, kalem, hatta tarih çağları başlatan yazı olmayacaktı bile yüksek ihtimal. Sayının olmadığı bir dünya hayal edin. Önümüzde çok fazla kap var ve hepsinde de et dilimi var. Ve bunu o sofrada bulunan herkese eşit paylaştırmak istiyorsun. Herkese sana, sen herkese bakıyorsun ama bir sorunumuz var. Ben bu et parçalarını eşit parçaya böldüğümü nereden bileceğim? Kişiler eşit bölsem diyeceğim, ben daha kişi sayısını bilmiyorum kaça böleceğim. Yok efendim o kaplar eşit olacak mı? Ağırlıklar ne durumda? O su bu su derken oho, matematik burada işe giriyor. İşte düşünün. Daha bu kadar basit bir işlemi yapamazken bir de gelişmiş matematiğin olmayışını sorgulamamız saçma olurdu. Ne de olsa basitini yapamadığımız işi karmaşığına girmek sadece bir saçmalık olur değil mi? Alın size kolay yoldan matematik olmasaydı ne olurdu? Yani hani günümüzde biz trigonometride çemberlerdir görüyoruz ama onların daha da öncesi var. Aslında onlar da bayağı öncelikte kalıyormuş. Ama zamanla onu da keşfediyorsunuz eğer merakınız varsa. O yüzden bence merakınız en azından olsun derim. Yani bir de merakla anlatmaları lazım diye düşünenlerim hani mantığını anlatsınlar. Nerede kullandığımızı anlatsınlar mesela. Eğitim sistemi hakkında yorum yapıyorum. Ama biz langanarak öğretiyoruz işte. Garip. Öğrenci olarak eleştirmek bence benim de hakkım. Şimdi geldik fıkralara. Bir öğretmen bir de öğrenci hayal edin. Ah biz o zamanlar tabii ilkokulda masum masum sayıları görürken. Şimdi geldik 8. sınıf atıyorum ki bu fotoğraf bence 8. sınıf bir çocuğundur. Çünkü sorumuz x kare artı 3x eşittir 2. Yani bir bilinmeyenli birinci dereceden denklemler. Herhalde o zamanlar işliyorlardı, çok da hatırlamıyorum. Öğretmen oturarak bakarak öğrencisini tahtaya kaldırmış, öğrencisi safını düşünüyor. Öğretmeni diyor ki şimdiye kadar çözmen lazımdı. Öğrenci de yapıştırıyor. Değil mi ya? Buralar hep böyle sayı olacaktı, ne güzel. Ah canım, sen sonraki senelerde gör bakalım o doğrular, grafikler ne oluyor. İkinci şeyimize geldiğimizde. Bir kadınla adam. Bunlar date'e çıkmışlar olsa gerek. Ama ikisinin de suratları beş karış. Adam diyor ki ben A şehrinden B şehrine saatte 90 kilometre hızla yol alacağım. Benimle gelir misin? Kadın da diyor ki gelemem Selçuk. Paramın 3'te 1'ini Ali'ye verdim. 2/5 ile de elma aldım. Açıkça reddedilmiş, üzdü. Üçüncüsü benim en eğlendiğim şahsen. Bir yuvarlak masa hayal edin. Onun etrafında da 5 kişisiniz. Matematik size şunu bile sorgulatıyor. O beşli masaya kaç kişi oturabilirsiniz? Ya da ne pozisyonlarda oturabilirsiniz?
Bu arkadaşlar da bir garip bir kafada olacak ki biri sormuş 5 kişi bir masa etrafında kaç kişi değişik şekilde oturabilir diye. Öbür arkadaş da durur mu? Matematik bir tarafında değil. Diyor ki oturmaya mı geldik oğlum tek tek. Kafalar 1 milyon. Ve geldik komik fıkralara. Bir gün zengin bir köy ağası vefat eder ve vasiyet açılır. Malların yarısını büyük oğluna, dörtte birini ortanca oğluna ve beşte birini küçük oğluna bırakmıştır. Bütün mallar paylaşılır fakat ortada 19 tane de at vardır. O 19 ne 2'ye ne 4'e ne de 5'e bölemez. Köyün en akıllı adamına gidip akıl danışırlar. Adam da onlara yardımcı olacağını söyler ve der ki benim bir atım var. Alın size bunu veriyorum. Oldu mu 20 at. Yarısını sen al bakalım. Yani onunu büyük kardeşe vermiş. Dörtte birini sen al, ortanca kardeşin alsın. Beşte birini de en küçüğünüze verelim. 10, 5 daha 15. 4 daha 19. Şimdi verin bakalım bizim o